Buradan şöyle bir sonuca varalım arkadaşlar. Gücün dahilinde olmayan, kontrol edemediğin şeyler hakkında endişelenmek, üzülmek, mutsuz olmak, hiddetlenmek akılsızlıktır. Geri zekalılıktır benim tabirim. Gerçekleştirmeye gücün yetiyorsa zaten istediğin zaman o şeyi gerçekleştirebilirsin, ayrı. Ya da istemediğin bir şeye en, engel olabilirsin, ayrı. <clears throat> Ama burada yapamazsın bir şey. Helikopterin varsa çağırır, biner gider, o ayrı mesele. Bakın arkadaşlar, yaşamlarımızda olayların birçoğu bizim dışımızda gerçekleşiyor. Bunun farkına varmak zorundasınız. İnanın bana, gün içindeki kavganız, dövüşünüz, mutsuzluğunuz, huzursuzluğunuzun yüzde seksen beşi sizin dışınızda gerçekleşen olaylara verdiğiniz tepkilerdir. Yüzde doksan beşi. Ben de diyorum ki bunu yapmadığınız müddetçe bu felsefeye göre mutsuzluk imkansızdır. Mutsuz olmanız imkansız bir hale gelir. Çok açık ve net söylüyorum.